Selam arkadaşlar, Cemile'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün size patatesli börek hazırladım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden sizlere afiyet olsun. 2 su bardağı ılık suyu döküyorum. 1 tatlı kaşığı tuz da döküp karıştırıyorum. Tuz eriyinceye kadar karıştırıyoruz. 5 su bardağı unu kontrollü bir şekilde döküyorum. Tezgahın üzerine biraz un serpip hamurumuzu iyice yoğuruyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz yine tekrardan. Hamurumuz bu şekilde yumuşak bir hamur olacak. Üstünü örtüp bir yarım saat dinlendireceğiz. Hamuru rulo haline getirip 10 parçaya bölüyoruz. 10 tane bezeyi unlu tabağa koyduktan sonra üstlerini streçleyip yarım saat daha dinlendiriyoruz. 10 tane bezeyi tek tek açıyoruz hepsini. Bezelerin hepsini açtıktan sonra tabağımıza tereyağı ve sıvı yağ karışımlı sürüyoruz. Bezelerin üstüne tek tek hepsine tereyağı süreceğiz. Erittiğimiz tereyağı sürüyoruz. En üst katını da yağlıyoruz tereyağıyla. Bu şekilde üstünü örtüp 20 dakika buzdolabında beklettiriyoruz, dinlendiriyoruz. Hamuru dinlendirdikten sonra elimizle açıyoruz. Patatesli harçtan koyuyoruz. Açtıktan sonra kıvırıyoruz. Hatta patatesler görünmeyecek şekilde kıvıracağız. Şimdi artık patateslerimiz görünmüyor ve kesiyoruz. Bu şekilde yapıp üstüne kalan tereyağlı karışımı sürüyoruz ve önceden ısıtılmış fırında 180 derecede pişireceğiz.